Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor.
Nasıl anlatsam, nasıl nasıl başlatsam, kendimi anlatsam.
Sizlere burada Merhaba kardeşler.
Dediler ki bize Türk'ün, Kürd'ün, Alev'inin, Sünni'nin ayrım olursa tabii ki savaş başlamadan çıkar. Biz böyle miydik? İnsanca yaşamayı kayıp mı ettik? Herkes bakıyor, barışsak da geçse bu kavga, bu savaş buralarda bitse. Gelin birleşelim, insanca yaşamayı burada öğrenelim. Düşünsek de birazcık beraber olsak, buralara hep birlikte savaşsız kazansak. Gelin tanışalım, şebeke eşkıya kana kan gelsin, isimleri sini burada birleştirsin. Buralarda artık Türk'ün, Kürd'ün, Alev'inin, Sünni'nin ayrım olmasın. Çünkü neden? Kardeşçe yaşamak varken burada bu kavga, bu savaş buralarda bitse, hepsi burada arkadaşça yaşamayı bilse ne kadar da iyi olur bizim için. Eskide yoktu bu kalleşlik, hepimiz önce kardeştik.
Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Unë jam se latin gosh, jam kosovar. Kënde për rinin dhe këndoj për shqiptar, sepse jam zotri, jam fraer. Mos e shumë ti indi gjë muzikën hip hop dhe rap. Unë e një të fjallë kam e ja thonë që kë po të gangster rap dhe ma fi me kohë. Po jemi halot e vogël e jemi ne fëmi, duhet me mësu se jemi të ri. Kush të ngu vraje alti, veç ruje mos e pu me milici. Se ku po të nzonat aty në burg, kam e shti. Mos e miri a, mos e ngos kërkën, s'ka me ngos kërkush as ty. Këtë fjallë që i thash, i thash për shqiptarët e mi, se e kam në zemër Kosovën dhe e kam Shqipërinë, se Black Snake po vin. Black Snake po vin. Black Snake po vin. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor.
Politikadan ne haber ne haber? Seçimden önce fazlasıyla vaatler. Neler yapacağız, neler neler neler. Sonra başa geçerler, büyük sözler sonra baneler, atılan temeller, kesilen kurdeneler, daneler ve daneler, zenginler zenginler, fakirler fakirler, gelirler giderler ve ili ilerler, havayı kirletirler, denizler.
Havadan da beter ozon tabakasını derhal ederler deliler. Fırtına ekerler, rüzgar biçerler ama yalnız onlar değil, sizler ve bizler. Herkes suçunu gizler, tamam artık yeter, tabiatın sonu her sefer yener. Tabiat, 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 tabiat demek hayat, hayat.
Tabiat, tabiat. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor.
Les enfants de la rue sont les enfants abandonnés par les parents qui ne dorment que dans la rue, qui se promènent dans la rue, qui racontent tous les problèmes de la vie, car la vie dans la rue est très très difficile. C'est pour vous qu'on vous dit, à vous les parents, ne laissez pas vos enfants souffrir dans la rue, sinon ils vont devenir les enfants du ghetto.
Du ghetto, du ghetto, du ghetto.
Ce sont les enfants du ghetto, ce sont les enfants du ghetto.
Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor. Black Snake geliyor, geliyor.